Merhabalar. Bu videomuzda Uzemsoft uzaktan eğitim sisteminde sıkça sorulan sorularda öğrencilerimiz canlı sınıfta kamera ve mikrofonları nasıl açarlar onu izleyeceğiz. Öğrencilerimiz sisteme girebilmeleri için önce öğretmenlerimizin canlı sınıfı başlatmaları gerekmektedir. Öğretmenlerimiz canlı sınıfı başlattıklarında ilk yapmaları gereken, eğer öğrencilerimizin kamera ve mikrofon açmalarını istiyorsak, kullanıcı yönetiminden öğretmenlerimiz tüm öğrencilere kamera ve mikrofon açma izni verirler.
The only person in this conference.
Bunun ardından sağ tarafta bildirim simgelerimizde açıldığını görebiliriz. Öğrenciler ise oturuma katıldıklarında karşılarına direkt olarak mikrofon ve sadece dinleyici seçenekleri gelir. Buradan öğrencilerimiz mikrofonu seçtiklerinde ve arkasından izin verdiklerinde
You are now muted.
otomatik olarak mikrofonlarını başlatabilirler. Arkasından alt tarafta web kamerası simgesi aktif olur. Buradan yine kameraya izin verdiklerinde otomatik olarak kamera görüntüleri de ekrana yansıyacaktır. Bir ikinci uygulamaya geçecek olursak, öğretmenlerimiz eğer kamera yetkisi vermez ise bunları önce kapatalım öğretmen ekranından.
You are now muted.
Arkasından öğrenci ekranına döndüğümüzde gördüğünüz üzere öğrencilerimizde artık web kamera simgesi pasif ve sesli katılımı şu anda kullanamadıkları için kapat seçeneği gelir. Uygulamayı tekrar baştan başlatırsak bu durumda
You are currently the only person in this conference.
öğrencilerimiz tekrar sınıfa girdiklerinde bu defa mikrofon seçeneği gelmez. Sistem otomatik olarak sadece dinleyici modunda öğrenciyi başlatır ve bu durumda öğrencinin alt bölümünde beyaz ekranın alt tarafında kulaklık ve kamera simgesi olur. Kamera pasif olur. Kulaklık simgesinde de mikrofon olmaz. Bu durumda öğretmenlerimiz yine kendi ekranlarından öğrencilere kamera ve mikrofon açma yetkisi verdiklerinde öğrencilerimizin ekranında tekrar kamera simgesi aktif, sesli katılımı kapatıp bir kere kapatıyoruz. Sesli katılımı tekrar başlatıyoruz ve mikrofonu seçiyoruz. Bu durumda yine öğrenci mikrofonu aktif olur.
You are now muted.
Tekrar da web kamerası seçeneği aktif olduğu için izinleri verdikten sonra paylaşımı başlatır ve kameraları ve mikrofonları sınıf tarafından görünmüş olur.
Bunun dışında kamera ve mikrofon açma problemi yaşadığınızda öğretmenleriniz aracılığıyla destek talebinde bulunabilirsiniz. Herkese iyi dersler dilerim.